Dünya gündəmi ilə davam edirik. Çünki Rusiya-Ukrayna arasındakı münaqişə ilə bağlı yeni bir xəbər var. Şərqi Avropa cəbhəsində baş verənləri dəyərləndirəcəyik. Putin deyir ki, Rusiya Ukraynadakı münaqişənin sülh yolu ilə son qoymaq üçün dialoq aparmağa hazırdır. Ancaq bunu bir şərtlə, o şərtlə ki, burada əsas məsələ əlbəttə ki, İstanbul razılaşmaları götürülməlidir deyir. Bir tərəfdə də xatırlayırıqsa, Zelenski elə qısa müddət öncə özünün sülh planını irəli sürmüşdü. Belə olan halda hər iki ölkə razılaşmaya gəlmək istəyirik deyir, amma fərqli maddələr üzərində. Necə olacaq Rusiya və Ukrayna arasında yaxın müddətdə hansısa bir ən azından danışıqların şahidi ola bilərikmi? Həmçinin də Rusiya və daha doğrusu Türkiyə prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğanla Almaniya kansleri Olaf Scholz arasında görüş olub. İki ölkə arasında müəyyən məsələlərdə razılığa gəldi, müəyyən məsələlərdə isə fikir ayrılığının olduğu ortaya çıxıb. Bütün bunların müzakirəsini bizlə bağlantıda olan siyasi şərhçi İsmail Cingözlə aparacağıq. İsmail bəy, xoş gördük sizi.
Hoş gördük hocam. İyi akşamlar. Azerbaycan'a, sizlere selamlar olsun.
İsmail bəy, artıq xəbəri çatdırdıq. Putin deyir ki, biz Ukrayna ilə danışıqlara gələrik, amma bir şərtlə ki, İstanbul razılaşmaları əsas götürülməlidir. Biz artıq bir neçə həftə öncə də Ukraynanın da razılığa gəlmək üçün, yəni masaya oturmaq üçün hazır olduğunu bəyan etdiyini çatdırdıq. Lakin Zelenskinin öz sülh planı var idi. Bu sülh planı da kifayət qədər Rusiya tərəfindən baxası olsaq, belə deyək, kəskin bir sülh planı idi. Hər iki tərəf, hər iki lider öz planını, yəni öz belə deyək, maddəsini irəli sürür. Belə olan halda necə dəyərləndirirsiniz? Yaxın müddətdə Rusiya və Ukrayna bir masada oturub görüşüb hansısa bir razılaşmalar üzərində təhlillər apara bilərlərmi?
Eğer e, olay e, Vladimir Putin'i rahat bırakmaya e, bağlı olarak bakarsak olaya, e, Vladimir e, Zelenski ile Putin kendi hallerinde bu işi esasında çözmeye razılar. Fakat e, Zelenski başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Batı tarafından, e, NATO üyesi ülkeler tarafından e, rahat bırakılmıyor. E, o nedenledir ki e, NATO, e, Amerika Birleşik Devletleri e, merkezli olarak e, buraya yoğun miktarda silah mühimmat yığınağına devam etmekte. E, F on altılar gönderilmekte, Fransa tarafından e, Fransız uçakları, savaş uçakları gönderilmekte. Avrupa ülkeleri tarafından çeşitli silah mühimmatlarla Zelenski savaşa e, sürdürmesi için zorlanmakta. Hatta e, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim arifesindeyiz. E, Trump diyor ki eski başkan ve yeni e, başkan namzeti, ben seçilirsem yirmi dört saat içerisinde bu savaşın bitirilmesi için elimden geleni yapacağım diyor. yirmi dört saat, yani çok önemli bir iddia. Fakat e, bunun e, e, şu anda başkan yardımcısı ve e, yine namzet e, şey e, başkan yardımcısı e, şey diyor, e, Cumhuriyetçilerin e, devamında demokratlara karşı olarak biz gelirsek savaşın devamından yana e, olacağız diye Kamala Harris farklı bir açıklama yapıyor. Yani e, Kamala Harris ve şu andaki Başkan Biden tarafı savaşın sürmesinden yana. Yani e, Zelenski rahat bırakılmıyor. Zelenski kendi haline bırakılsa bu savaş yakın zamanda bitebilir. Hatta şunu hatırlatmak isterim. Bu savaş başlamadan kısa bir süre önce, yani iki bin yirmi iki Şubat'ından önce Zelenski birkaç defa açıklama yapmıştı. Ben bunu makalelerimde ve sizlerin televizyonlarda da açıklamıştım. Zelenski e, burada tırnak içerisinde belirtmek isterim ki Amerika bizi savaşa sürüklemek istiyor cümlesi vardı. Yani bu savaşın başlangıcında Zelenski de Amerika'yı işaret etmişti. Bizi savaşa sürüklüyor diye. Dolayısıyla Zelenski e, rahat bırakılırsa e, İstanbul e, merkezli, İstanbul Anlaşmaları merkezli olarak Putin de bir şekilde bu işin çözümü yanlısı olabileceğini öngörmek lazım ama e, se, e, savaşın seyri biraz da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimlerine bağlıdır diye bir öngörüde bulunmak lazım.
Biz Zelenskinin sülh planında əslində Ukraynaya kifayət qədər ciddi bir təminatların verilməsi üzərində maddələri görürdük. İstanbul razılaşmalarına da bir dönüb baxası olsaq, aprel ayında Sergey Lavrovun belə bir açıqlaması var idi ki, İstanbul razılaşmalarının gizli bir tərəfi vardı. Bu tərəfdən Ukraynaya ciddi təhlükəsizlik təminatı veriləcəkdi və bu ciddi təhlükəsizlik təminatı Krım və Donbasa aid olmayacaqdı. Yəni həmin Krım və Donbas əraziləri toxunulsa, o zaman bu təminat artıq yerə düşmüş olurdu. Bunu nəzərə alsaq, ola bilərmi ki, bu ciddi təhlükəsizlik təminatı maddəsi Ukraynanı razılığa gətirsin?
Şimdi burada Zelenski tarafı, yani Ukrayna tarafı ve Rusya tarafı kendi çaplarında çok sert talepleri var. iki bin on beşte Kırım Rusya tarafından ilhak edildi ve Ukrayna şeyi Kırım topraklarının geri iadesi yönünde talepler var. Yani toprak bütünlüğü. Hatta Türkiye'de bu olayda tarafsız olduğu halde e, Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğu yönünde bir şerhi var. Ee, yine Luhansk ve Donetsk bölgesi, yani genel olarak Donbas bölgesinde de şu anda e, Rusya'nın desteklediği ve sadece Rusya tarafından tanınan iki tane Ukrayna topraklarında cumhuriyet var. Luhansk ve Donetsk diye. Bunların da Ukrayna tanınmasından vazgeçilmesi e, şartıyla bir e, dayatma getireceği muhakkak. Ancak Ukrayna'nın talebi de ne şey Rusya'nın talebi de düzeltiyorum. Rusya da diyor ki e, Luhansk ve Donetsk bölgesindeki e, Rus ağırlıklı ve de Rus taraftarı olan halkın e, kendi kararını kendi versin. Bağımsızlık mı, Ukrayna'ya bağlı kalmak şartı mı diye. Bir de Rusya için olmazsa olmaz bir durum var.
Ukrayna'nın NATO'ya bağlanmaması gerektiğini söylüyor. Yani buraya eğer Ukrayna Rusya NATO'ya bağlanırsa NATO silahlarının ve askerlerinin hemen Ukrayna üzerinden Rusya sınırlarına yakın bir şekilde yerleşmesi Rusya tarafından kabul edilmeyen bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Yani iki tarafın da talepleri çok sert fakat bir şekilde anlaşabilirler esasında kendi hallerinde kalırlarsa. Yani orta yolu Ukrayna, Rusya dediğim gibi bir daha tekrar olacak, kendi hallerinde rahat çözebilirler. Çünkü bir olaya başka ülkeler girdiği zaman o ülkelerin çıkarları da e, olaya dahil olduğundan dolayı ya olacağından dolayı e, bu e, bir kargaşaya sebep olmaktadır. Amerika özellikle NATO'ya dahil olsun Ukrayna, ben de NATO vasıtasıyla bu topraklarda olmak istiyorum diye. Bir de şuna e, vurgu yapmak lazım. Ukrayna'nın NATO'ya dahil olması demek bu coğrafya üzerinden Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerinden NATO gemilerinin de Ukrayna bölgesine yığınak yapması anlamına geleceğini de öngörmek lazım. Bu nedenledir ki Rusya tehlikesizlik şartlarıyla beraber Ukrayna'nın asla ve kat'a NATO'ya dahil olmasını istemeyecektir. Bunların karşılıklı taahhütleriyle belki bir sulh olabilir ama şu vaziyet itibariyle Amerika ve Avrupa ülkelerinin, Fransa buna da dahil, diğer Avrupa ülkeleri de e, Ukrayna'yı kendi haline bırakmıyor ve buraya yoğun miktarda Rusya'ya karşı bir silah yığınağı yapmaya çalışmaktadırlar.
Aydındır. Çox sağ olun İsmail bəy. Təşəkkür edirik. Önəmli dəyərləndirmələriniz üçün minnətdarıq. Yaxın Şərq, daha doğrusu Şərqi Avropada baş verənlərdən danışırdıq. İki ölkə razılığa gələ bilər deyir, deyir və amma fərqli maddələr üzərində necə olacaq proseslə bağlı bundan, bundan sonrakı gedişatları proqnozlaşdırdı siyasi şərhçimiz.